Onu çek, 20 dakika çekesin.
Nadia.
Beğendin mi buranın denizini?
Midyenin içinden ne çıkar?
Ha?
İyi de daha güzel olabilirdi ya burası.
Nasıl? Mesela?
Taşlık falan. Kum olsa daha iyi, kuma yatarsın sen.
Aa, midyeyi açtım. Aa, midyedekilerin içindeki değerli taş çıktı. Değerli.
Çekiyor mu şimdi?
Hı hı.
Ben kullanayım. Anne içinden değerli taş çıktı.
Hı hı. Hiç bozma, çek denizi öyle. Allah Allah, bu da sessizde kalmış ya. Nasıl duymadık? Baksana annem kaç sefer aramış.
Uyuyormuş.
Şey de aramış. Arsa soran birisi vardı, o da aramış. Allah Allah, nasıl duymadık acaba?
Sessiz almış.
Ana!
Evdeyken uyurken sessiz alıyorum ya, unuttum herhalde. Yağmurlu bir gündü. Niye beğenmedin denizi?
Neyi? Canım istemiyor.
Hı, şöyle tutacak.
Bir tane daha
Yağmurlu bir gündü. Şöyle tut baba. Ha, şöyle. Bak şöyle aşağıdan tut. Buradan buradan. Ha, şöyle tut, tamam. İnternet de kapanmış ya. Acaba bu numarayı da mı aradı anne? Efendim? Ha, bu numara beni aramış da.
Anne. Anne.
Ha, yer için.
Anne.
Orası Denizli Salda.
Anne. Bunlar değerli taş mı?
Ne nerede?
Dede. Bunlar değerli taş mı?
Evet. Ne sormuştunuz?
Gidiyor.
Evet, evet, evet. Tapuyu attım ben zaten size. Tapuyu attım, tapuyu. Messenger'dan attım ya. Aynen. Tapu zaten İzmir'den verilecek. İzmir'de herhangi bir tapu dairesinden olabilir.
Oh, bye.
Tek tapu, müstakil tapu yazmıştım ben bilgileri. Tapuyu attım sizde. Siz üşendiniz bakmaya herhalde. Ha, doğrudur. 3 dönüm tarla, 3 dönüm tarla alana arsa bedavaya geliyor. Evet.
Oy.
İnceleyin. Aynen, iyi günler. Hoşçakalın. Sağ olun.
Ayağıma bir şey battı.
Şeyi soruyor. Denizli'deki yer var ya, orayı soruyor.
Ne ya?
Canım midye istedi ya.
Yeriz. Midye de yeriz.
Hadi çıkalım yeter, terledim ben ya.
Dur be, biraz daha eğlensin. Gölgede oturuyorum ben. Sen terlediysen bir suya gireceksin. Ha?
Girecek misin?
Sen gir.
Yok girmeyeyim.
Sen niye terledin biliyor musun? Şemsiyeyi yanlış tutuyorsun ondan.
Bir şey olmuyor, kayalık.
Ha?
Gölge gel, gölge de kayalık mı?
Şöyle. Entarisi aya benziyor, entarisi aya benziyor. Seni de çekeyim. Aslında denize gelirken böyle kaliteli telefonu getirmemek lazım. İçine su girer, çalınır.
Tabii.
Eski telefon getirmek lazım.
Tabii.
Anne midyenin içinden pilav çıktı.
Hı hı.
Hı. Az kaldı okulun açılmasına.
Neye?
Herhalde tahminimce Eylül gibi açılır.
Ne?
Açacak.
Ağustos'un sonunda herhalde.
Ağustos'un sonunda zannetmiyorum.
Öyle duydum.
Eylül'ün ikinci haftası açılıyor genelde.
Neyse.
Bakalım açıklama yapar mı? Şuraları da çekeyim. Vay vay, thank you very much. Serdo'dan hediye gelmiş, sağ olsun. Kesesine bereket. Öyle arkadaşlar, denizi çekelim bakalım. Keşke Bora'nın çadırını da getirseydik, değil mi? Ne güzel olurdu.
Neyse ya. Yine eğlendi ya.
İyi. Eğlen. Okul açılana kadar her gün de eğlendirmek lazım. Sünneti aradan çıkarttık, iyi oldu. Orada bir balıkçılar var ya, bahane yapıyor. Benim kolayı da bırakmam lazım artık.
Neyi?
Kola çok zarar.
İşlem şey.
Ana odun.
Anne bak. Baba. Baba.
Hadi ben acıktım ya.
Bu biraz daha oynasın, 4'te çıkarız. Nasıl oldu öyle?
Hı?
Aa, sen boşuna tutmuşsun herhalde. Ha?
Dede bak midye.
Entarisi.
Aa, sokma ağzını.
Aa, ağza sokulur mu? Entarisi aya benziyor. Entarisi aya benziyor. İncir altında da girenler varmış, biliyor musun?
Var.
Ha?
Var, orası daha yakın.
Ama temiz midir acaba?
Oranın denizi zaten.
Şey, sahil evlerinde giriyorlar mı?
Orada da giren var ama böyle yer var mı yok mu onu bilmiyorum.
Sahil evlerinde ben de duydum giriyorlar diye. Orada oturanlar var ya evde. Herhalde.
Vardır değil mi? Yani kenar olduktan sonra giriliyor ya.
Derdo, görüşürüz. Allah'a emanet. Teşekkür ederim.
Kim o ya?
Video.